Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte edebiyat tarihinde çok önemli bir yeri olan ve edebiyat sınavlarında da mutlaka karşımıza gelen hikaye konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Hiç endişelenmemize gerek yok. Esasında sadece bu sayfa konuyu özetliyor. Tabii bazı yazarlarımızın eserlerini bize sınavlarda sorabiliyorlar. Hem üniversite sınavlarında hem de okul yazılarımıza sorabiliyorlar. Bu yüzden konuyla alakalı ezberleme taktikleri de sizlere göstereceğim. Ama esasında tüm konuyu özetleyen, hikaye konusunu özetleyen kısım burası 11. sınıfta. Nedir olayımız? Hemen anlatarak girmek istiyorum ki oh be kolaymış konu deyip sonrasında rahat rahat dinleyin arkadaşlar. Üzerinizden şu edebiyatta hikaye konusundan sorumluymuşuz stresini atın. Birincisi, eğer diyelim ki bir hikaye kahramanımız olsun, adı Hasan olsun. Hasan'ın Kurtuluş Savaşı'ndaki ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gözlemleri anlatılıyorsa, yani Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadele, Kuvayi Milliye, işte Atatürk, Türk halkının mücadelesini gözlemliyorsa bu milli edebiyat anlayışını sürdüren hikaye oluyor. Eğer Hasan'ın psikolojisi, iç çatışmaları, ikilemleri, yalnızlığı, dertleri, sıkıntıları, aşk hayatında yaşadığı bunalımlar anlatılıyorsa bireyin iç dünyası oluyor. Köylü veya işçi Hasan'ın sorunları anlatılıp düzen eleştirisi yapılıyorsa, yani Hasan yoksul, Hasan işte ağalarla mücadele ediyor, şeyhlerle mücadele ediyor, sömürüyle mücadele ediyor. Yani esasında içerisinde bir tez varsa, Hasan bir şeyleri mi anlatmaya çalışıyorsun bize diyorsak, o zaman toplumcu gerçekçi hikaye oluyor. Müslüman Türk olan Hasan'ın değerler dünyası anlatılıyor. Yani işte Allah inancı önemlidir, işte ibadetlerimizi etmeliyiz, Türk bayrağına saygı duymalıyız, Türkiye'yi sevmeliyiz, ülkemizi sevmeliyiz gibi bu tarz milli ve dini şeyler anlatılıyorsa o zaman da milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikaye oluyor. Eğer Hasan'ın kentteki, bakın çok önemli, Hasan'ın şehirdeki yalnızlığı, iletişimsizliği, varoluş sancısı, ben niye varım ki ya? Hep yalnızım. Böyle acaba kendi hayatımı sonlandırmak istiyorum diyen böyle bir bunalımlı bir Hasan varsa o da modernist hikaye oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla size sınavda bir hikayenin belli bir bölümünü verebilirler. İçerisinde böyle köylü işi geçiyorsa hemen toplumcu gerçekçi hikaye diyeceksiniz. Eğer bu tarz Müslümanlık, Türklük varsa milli dini duyarlılıklar diyeceksiniz. Kurtuluş Savaşı ile alakalı temalar varsa milli edebiyat anlayışı, çatışmalar, yalnızlıklar, ikilemler varsa bireyin iç dünyası, daha da fazlası varsa, yani yalnızlık artık bunalıma doğru gidiyorsa, iletişimsizlik varsa, varoluş sancısı yaşıyorsa o zaman da modernist hikaye diyeceksiniz. Esasında konumuz bu kadar basit. Gelin şimdi detaylarına bakalım. Cumhuriyet döneminde hikayede olay hikayeciliğini göreceğiz, durum hikayeciliğini göreceğiz ve dönemin belli başlı hikaye yazarlarının eserlerine bakacağız. Ardından da bireyin iç dünyasını, toplumcu gerçekçi anlayışa bağlı hikaye ve temsilcilerini, ardından da milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler ve modernist hikaye temsilcilerini öğreneceğiz. Arkamıza yaslanalım, dersimize başlayalım arkadaşlar.
Öncelikle hikayenin hikayesine bakalım. Ne demek bu hocam? Hikayenin hikayesi, yani ilk başta destanlar vardı İslamiyet öncesinde. Sonra İslamiyet'le tanıştıktan sonra geçiş döneminde Dede Korkut hikayeleri vardı. Zaten bu da üniversite sınavında sorulmuş. Destandan halk hikayeciliğine geçişte Dede Korkut hikayelerinin olduğu sorulmuş. Sonrasında halk edebiyatında halk hikayeleri var. Bir de şiir şeklinde yazılmış olan AA, BB, CC, DD şeklinde giden divan edebiyattaki mesneviler var. Ve ilk hikayelerde Tanzimat Edebiyatı'nda bizle tanışacaklar. Dünya Edebiyatı'nda ilk hikayeyi Decameron adlı eserle Boccaccio yazacak. Dünya Edebiyatı'ndaki ilk hikaye yazarı bu. Bizim edebiyatımızdaki ilk hikaye ise Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılacak. O da Letaifi Rivayat. Bizim edebiyatımızdaki ilk gerçekçi öyküler ise, evet gördüğünüz gibi böyle aksiyonlar yapmaya çalıştık. Yani gerçekçi öyküler veyahut da Batı tarzı ilk başarılı hikaye derlerse de Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eserini zihninize tutmanız gerekiyor. Buraya bir %100 yazalım mı? Yazalım çünkü sınavda bu çıkacak. Şuraya da bir %100 yazalım mı? Yazalım çünkü burası yine sınavda karşınıza gelecek arkadaşlar. %100 yazdığım sayfalara lütfen dikkat edin istiyorum. Şimdi ilk yerli hikaye Ahmet Mithat Efendi, Letaifi Rivayat. Dünya Edebiyatı'nda ilk hikaye Boccaccio, Decameron. Bu sanatçıların isimleri. Batı tarzı ilk başarılı hikaye ya da ilk gerçekçi öykü de diyebilir hocanız. Buraya dikkat edin. Ya da ÖSYM de bunu kullanabilir. İlk gerçekçi öykü denildiği zaman da Sami Paşazade Sezai, Küçük Şeyler diyeceksiniz Tanzimat döneminde. Şimdi hikaye türlerine baktığımızda bir olay hikayesi vardı hatırlarsanız. Bunları 9. sınıfta öğrenmiştik. Buna biz klasik hikaye ya da Maupassant tarzı hikaye de diyorduk. Bu Fransız edebiyatında Maupassant olay hikayesinin kurucusuydu. Bizde de Ömer Seyfettin vardı bu tarz hikayeleriyle tanınan. Ömer Seyfettin'in adını şöyle yazalım. Durum hikayesi ya da kesit hikayesine baktığımızda ise hayatın belli bir kesiti anlatılıyordu. Çehov tarzı hikayeydi. Burada serim, düğüm, çözüm yani giriş, gelişme, sonuç bölümleri varken, merak unsuru varken, acaba ne olacak diye merak ederken burada öyle bir şey yoktu. Yani hikayede bir bitmemişlik duygusu vardı. Bizde de yine Memduh Şevket Esendal ya da Sait Faik Abasıyanık bu türün güzel örneklerini vermişti. Şimdi burada hikaye türünün tanınmış örneklerinde size bilhassa Türk edebiyatından Halit Ziya Uşaklıgil'in Bir Yazın Tarihi hikayesini ya da Ömer Seyfettin'in Kaşağısı'nı ki okuyun mutlaka arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın Dağa Çıkan Kurtu'nu, Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayelerini ki benim en sevdiğim hikayelerden arkadaşlar. Okutabilirler, sorabilirler sınavda. Dolayısıyla buraya dikkat etmenizi istiyoruz. Ama Fransız edebiyatında da, Alman edebiyatında da, Rus edebiyatında da, Amerikan edebiyatında da türün çok güzel örnekleri var. Ben bu örnekleri size gösteriyorum ama öğrenmeniz gereken ya da aklınızda tutmanız gerekenlerin altını çizip oraya yıldız koyuyorum. Şimdi Cumhuriyet döneminde Türk hikayesine baktığımızda az önce söylediğimiz sayfa, yani bir milli edebiyat anlayışını sürdüren hikaye var. Buraya hemen bir Türk bayrağı çiziyoruz. Bireyin iç dünyasını yansıtan hikaye var. Buraya üzüntülü bir insan çiziyoruz. Yalnızlık. Toplumcu gerçekçi hikaye var. Burada ne diyelim? Toplumcu gerçekçi olduğu için artık Ne yapsın? Böyle köylünün, işçinin sorunlarını anlatıyor. Yani biraz daha eğitimli, sömürü düzenine karşı çıkan biri. O zaman burada eline şöyle bir kitap alalım yani. Kitapla konuşuyor yani, böyle bir düzeni savunuyor yani. Milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayede şöyle bir bıyık yapalım. Böyle biraz milliyetçi bir bıyık yapalım. Milli dini duyarlılıkları savunuyor. Modernist hikayede de üzüntü var ama bu artık üzüntü öyle bir üzüntü ki gözyaşları durmuyor artık yani. Hani burada da üzüntü var, yalnızlık var, çatışmalar var ama burada iletişimsizlik, varoluş sancıları var. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle Cumhuriyet döneminde hikayeye baktığımızda hikaye bağımsız bir tür. Milli edebiyat sanatçıları eserler verecek, gözlemci gerçekçilik var ve toplumsal konular, bazıları da yeni kurumları ve değerleri anlatacak. Bireyin iç dünyasını anlatan hikayeler de var. 1923-1940 arası, yani Cumhuriyet biliyorsunuz 29 Ekim 1923'te ilan edildi. 1938'de Mustafa Kemal Atatürk vefat etti. O dönemi anlatıyoruz. Şimdi 1923-40 arası olay hikayesine baktığımızda gözleme dayalı gerçekçilik var. Yani gözlemliyor ve yazıyor. Olay örgüsü önemli. Giriş, gelişme, sonuç, yani serim, düğüm, çözüm bölümleri var. Kişiler olayın içerisinde kurgulanıyor. Çatışmalar ön planda. Kişi ile kişinin yaşadığı çevre bütünlük içinde ve mekan tasvirleri, yani betimlemeler önemli. Burada Reşat Nuri Güntekin yine Cumhuriyet döneminde de önemli eserler verecek. Refik Halit Karay ki benim en sevdiğim yazardır. Bunları bilmeniz gerekebilir. 1923-40 arasında durum hikayecine baktığımız, yani kesit hikayecine baktığımızda yaşamın belli bir durumu, belli bir kesiti anlatılıyor. Olay önemsenmeyip basitleştiriliyor. Psikolojik tahlillere yer verilecek ve kişiler fazla idealize edilmeyecek. Mekan tasvirleri ağırlıklı değil. Doğrudan duruma geçiliyor giriş yapılmadan. Sonuç bölümü de yok. Yani hikayelerde bir bitmemişlik duygusu var. Bunu zaten durum hikayelerinin genel özelliği olarak biliyoruz. Bitmemişlik duygusu. Hikayelerde böyle bir şey var. Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık önemli hikayeciler. Şimdi burada hocam hangi eserleri aklımızda tutalım derseniz. Reşat Nuri Güntekin Leyla ile Mecnun. Sadri Ertem Bacayı İndir Bacayı Kaldır. Memduh Şevket Esendal Otlakçı Pazarlık. Sait Faik Abasıyanık'ın da yine Semaver, Sarnıç gibi eserleri çok çok değerli arkadaşlar. Bunlar değersiz mi hocam? Bunlar da değerli ama ÖSYM şimdiye kadar Memduh Şevket'i sormuş. Sait Faik'i sormuş. Reşat Nuri de romanlarıyla sormuş daha çok ama sorduğu için onu da yine altını çizdik arkadaşlar. Sadri Ertem de seçeneklerde geçmiş. Şimdi Reşat Nuri Güntekin'e bakalım. Olay hikayeleri yazıyor. Anadolu ile ilgili gözlem ve izlenimlerden yararlanacak. Bakın buradaki anahtar kelimemiz Reşat Nuri Güntekin'de öğretmen. Kendisi de bir öğretmen ve hikayelerinde hep öğretmen kahramanlar var. Mizahtan da yararlanacak. Burada Leyla ve Mecnun'u söylemiştik zaten. Memduh Şevket Esendal Çehov tarzında ve Anadolu'yu ve Anadolu insanı anlatacak. İmparatorluktan Cumhuriyete geçiş dönemi problemleri üzerine yoğunlaşacak. Burada Memduh Şevket Esendal'ın eserlerinde böyle bir emlakçı havası görürsünüz. Bakın mesela örnek veriyorum.
İşte hava parası, kelepir, çilingir, otlakçı. Az önce vardı ya, pazarlık da vardı hatırlarsanız. Hep böyle, hatta diğer romanların ismi Ayaşlı ve Kiracıları. Hep böyle kiracılar, hava paraları, çilingir. Yani tam tam da o dönemin insanı anlatıyor. Anadolu'yu ve Anadolu insanı anlatıyor diyebiliriz. Böyle aklınızı emlakçı olarak da tutabilirsiniz. Memduh Şevket Esendal. Aslında emlakçı falan değil. Sait Faik Abasıyanık'a baktığımızda balıkçıları ve deniz insanlarını anlatacak. Modern hikayeciliğin de öncüsü olacak ve İstanbul hikayesi olarak tanınıyor. Semaver, Sarnıç, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Son Kuşlar, Alem Dağda Var Bir Yılan. Bunlar çok değerli eserleri. Sabahattin Ali'ye baktığımızda toplumcu gerçekçi. Yani köye ve köylü yaşamına yönelik sorunları anlatıyor. Köy ve kasaba insanlarının mizacını, yaşayışını, sorunlarını konu ediniyor. Ve burada da yine işte Kaan'ı, işte Değirmen gibi eserlerini aklınıza tutmanız yeterli. O zaman Sabahattin Ali toplumcu gerçekçi. Sait Faik Abasıyanık durum hikayesi ve aynı zamanda İstanbul hikayesi. Reşat Nuri olay hikayesi ve gözlemler yapıyor. Memduh Şevket Esendal da Çehov tarzında. Bunları bilmemiz gerekli. Nahit Sırrı Örik'e baktığımızda Osmanlı'nın çöküş dönemini yansıtacak ve burada objektif ve soğukkanlı bir anlatım benimsediği söylenmiş. Bunun çıkma ihtimali biraz zayıf Nahit Sırrı Örik'in. Celalettin Göktulga'ya baktığımızda ise olay hikayeleri yazdığını bilmemiz yeterli. Talak Selase eserinde bazı sorularda, seçeneklerde görebilirsiniz. Hüseyin Rahmi ve Ahmet Rasim çizgisini izliyor. Yani onlar da zaten Ahmet Mithat Efendi çizgisini izliyorlardı. Nedir? Halka bir şeyler anlatmaya çalışmak. Şimdi gelelim 1940 ve 1960 arasına. Artık yavaş yavaş dersimizin sonuna geliyoruz. Birincisi farklı hikaye anlayışlarına örnekleri verilecek. Yeni biçimler ve anlatım teknikleri denenecek. Konu ve temalar zenginleşiyor. Yine gözleme dayalı gerçekçilik var. Anadolu ve halkın yaşamı öne çıkarılacak. Ve biliyorsunuz ki 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı var. Dünya Savaşları sonrasının toplumsal sorunları da önemli. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ciddi bir fakirlik var. Öncesinde de vardı. Dolayısıyla toplumcu gerçekçi öykülerde çok önemli yer edinecek. Toplumcu gerçekçi öykü deyince ne diyorduk arkadaşlar? Köylü, işçi, yoksulluk, ağalık, şeyhlik, sömürü. Bireyin iç dünyası deyince ne diyorduk? Yalnızlık, çatışmalar, ikilemler, psikoloji. Milli dini duyarlılık deyince ne diyorduk? Müslümanlık, Türklük, değerler dünyası. Modernist deyince de kentteki yalnızlık, iletişimsizlik, varoluş sancısı, bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi toplumcu gerçekçi hikayedeki anahtar kelimeleri çiziyorum. Buraya %100 yazalım çünkü bunu sınavda soracaklar. Üniversite sınavında da okul yazılımınızda da. Köy ve köylünün sorunları, toprak kavgaları, ağa köylü işçi patron çatışmaları, köyden kente göçün yol açtığı sorunlar, gecekonduda yaşayan insanların sorunları, işçilerin, küçük memurların yaşam mücadelesi, bunlar hep toplumcu gerçekçi hikaye. Burada üç tane Kemal'imiz var. Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal. Bunları kesin bilmeniz lazım. Bilhassa üniversite sınavında kesin karşınıza buradan sorular gelecek.
Bireyin iç dünyasına baktığımızda ise artık kişilerin iç dünyası, kişilerin ruhsal çözümlemeleri, böyle olay ve merak unsuru yok. Böyle daha böyle bireysel konular. Zaten adı üzerinde bireyin iç dünyası. Burada Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra ve Halikarnas Balıkçısı önemli. Milli dini duyarlılıklara yansıtan hikayeye baktığımızda ise artık kelimeler belli bak. Milli Türkçülük, dini İslamcılık. Milli mücadele, Doğu-Batı çatışması, ahlaki bozukluklar, Türk tarihini yani tarihimizin şanlı dönemleri, milli bir bilinç oluşturulmaya çalışılması, manevi değerler yani Allah'a inanç, ahiret inancı, meleklere iman, Peygamber Efendimiz'e iman, bu tarz konular var. Aile kurumu ve geleneksel kültür önemsenecek. Burada da Mustafa Necati Sepetçioğlu'nu bilmemiz lazım. Modernist hikayeye baktığımızda geleneksel olan reddediliyor. Reddetme. İnsan karmaşık bir varlık ve kuşkucu ve tedirgin olan bireyin iç dünyası yansıtılacak. Gerçekler karşısında hep kuşkucu. Ya bu doğru mu ya? Ben tedirginim diyorlar. Toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı zayıf bireyler ele alınacak. İletişimsizlik, uyumsuzluk, yalnızlık, huzursuzluk ve benzeri temalar işlenecek. Burada kronolojik zamanda yani böyle giderken hop geriye dönüşler olacak. Geleneksel anlatım yapıdan da uzaklaşılacak. Dolayısıyla bireyin iç dünyasından bir farkı daha var. Anlatımda çok değişik tarzlar deniliyor burada. Yani bilinç akışı, yani yazım kurallarına, anlatım bozukluklarına dikkat etmeden kahramanın aklından geçenler bir anda esere dökülebiliyor. İç çözümlemeler, iç monologlar yani konuşmalar ve geriye dönüşler. Bunların her biri esasında modernist hikayeyi bireyin iç dünyasından ayıran önemli gerçekler. Tabii ki en önemlisi de kuşkuculuk, tedirginlik, bunalım, yalnızlık. Bunları hep bireyin iç dünyasındakinden çok daha fazla göreceğiz modernist hikayede. Şimdi burada hangi eserlerin altını çizdiysem bunlar şu demek arkadaşlar. %100 bilmeniz lazım. Neden? Çünkü ÖSYM bunları sınavda sormuş arkadaşlar. ÖSYM sorduysa hem üniversite sınavında karşınıza çıkabilir tekrar hem de okul yazılarında hocanız da bunu muhtemelen kale alacaktır. Onun harici hocanız da size ayrı bir liste verebilir. Haldun Taner Yaşasın Demokrasi. Orhan Kemal Ekmek Kavgası Çamaşırcının Kızı. Kemal Tahir Göl İnsanları, Yaşar Kemal Sarı Sıcak. Bunlar çok çok önemli. Hocam hepsinin altını çizdiniz. Korkmayın, bu kadar. Başka çizmeyeceğim. Yani Ziya Osman Sabah'ın Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'ne de dayanamıyorum. Halikarnas Balıkçısı Merhaba Akdeniz. Ahmet Hamdi Tanpınar Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Bunlar hep sorulmuş eserler arkadaşlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Peki hocam diğerleri önemsiz mi? Yani Sabahattin Kudret Aksal'ın Gazoz Ağacı önemsiz mi? Hayır, bu da önemli. Ama sınavlarda bu altını iki kez çizdiklerim sorulmuş ÖSYM tarafından. Bu eserleri ezberlemenizi, öğrenmenizi, en azından ÖSYM açısından bilmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi gelelim Haldun Taner'e. Haldun Taner esasında tiyatrocu. Yani ilk epik tiyatroyu yazan önemli bir sanatçı. Keşanlı Ali Destanı.
Toplumsal eleştiriler yapacak, kişileri yerel ağızlarıyla konuşturacak ve meddah tarzı bir anlatım var. Mizahtan yararlanacak. Burada Yaşasın Demokrasi adlı eseri üniversite sınavında soruldu arkadaşlar. Orhan Kemal toplumcu gerçekçi. Konularını Adana ve Çukurova'dan alıyor. Orhan Kemal'in anahtar kelimesi ekmek arkadaşlar. Ekmeği görünce diyeceksiniz ki Orhan Kemal. Ekmek kavgası, önce ekmek, işte mahalle kavgası, kardeş payı diye de eser var. Kardeş payı, yani tam ekmekle bağlantılı bir kelime. İşçilerin yaşamını, sıkıntılarını anlatacak. Büyük şehirlerin kenar semtlerinde yaşayan insanların yaşamlarını yansıtacak. Fakir Baykurt'a bakalım. Fakir Baykurt da zaten isminden de belli. Toplumcu gerçekçi, köy edebiyatı hareketinin temsilcilerinden, köyün ve köylünün sorunlarını yansıtıyor. Almanya'ya giden Türk işçilerinin sorunlarını da konu ediniyor. Burada şunu söyleyebiliriz Fakir Baykurt'la alakalı. Hani romanları daha çok soruluyor. Yani Yılanların Öcü gibi romanları soruluyor. Ama burada da yine toplumcu gerçekçi olduğunu bilelim. Samim Kocagöz'e baktığımızda yine toplumcu gerçekçi. Orada Kalpaklılar, Dolu Dizgin gibi Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen romanları üniversite sınavında soruldu Samim Kocagöz'ün. Hikayelerinde ise köy ve ilçelerde yaşayan insanların yaşamını konu edindiğini, Ege bölgesinden esinlendiğini bilmemiz lazım. Burada ne diyebiliriz? Mesela Sem amca belki seçeneklerde karşınıza çıkabilir ama daha çok romanları sorulmuş Samim Kocagöz'ün. Okul yazılınızda hocanızın hangi eserleri verdiyse ona göre hareket etmeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Halikarnas Balıkçısı da soruldu üniversite sınavlarında. Ege ve Akdeniz deyince yani Bodrum, Halikarnas buradan aklınıza tutacaksınız. Balıkçılar, dalgıçlar, sünger avcıları mitolojiyle birleştirerek anlatacak. Deniz hikayeleriyle tanınacak. Ege kıyılarından Merhaba Akdeniz, Ege'nin dibi, Yaşasın Deniz, Gülen Ada gibi böyle hep Akdeniz, Ege, deniz bu tarz şeyleri görünce Halikarnas Balıkçısı diyeceğiz. Gerçek adı da Cevat Şakir Kabaağaçlı. Kabaağaçlı olduğunu da bilmemiz lazım. Ahmet Hamdi Tanpınar çok çok önemli. 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldız koyuyorum. Neden? Her sene üniversite sınavında mutlaka Ahmet Hamdi Tanpınar'la alakalı bir soru gelir. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar tek başına bir konudur yani. Bilinç dünyasını yansıtıyor. Rüya ve zaman hikayelerine çok çok önemli. Bilinç ve bilinçaltı çatışmasını işleyecek. Bak Abdullah Efendi'nin rüyaları, Yaz Yağmuru önemli hikayeleri. Romanları da var tabii ki. İşte Sahnenin Dışındakiler diye Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanları var. Huzur diye bir romanı var. Mümtaz ve Nuran karakterleri üzerinden gerçekten eşsiz bir eser bırakmış. Şiirleri var Bursa'da Zaman diye. Ya da denemesi var Beş Şehir diye. Çok fazla eseri var. Ahmet Hamdi Tanpınar karşınıza üniversite sınavında %100 çıkacak. O yüzden 5 yıldızı koydum. Tarık Buğra yine değerli bir sanatçı. O da yine üniversite sınavlarında sorulmuş. Bireyin iç dünyasını yansıtıyor. Kahramanlarını günlük yaşamdan seçiyor. Kişileri de ait olduğu sosyal çevrelerine uygun biçimde konuşturuyor. Oğlumuz eseri ya da Yarın diye bir şey yoktur eserlerini belki seçeneklerde görebilirsiniz.
Nezihe Meriç modernist hikaye anlayışında kadınların yalnızlık psikolojisine yoğunlaşıyor. Kendisi de zaten kadının özgürleşme sürecini öyküleştiren değerli bir öykücümüz. Boz Bulanık, Duman Altı, Bir Kara Derin Kuyu'yu da aklınızda tutmanız gerekiyor. Bunu biz öğrencilerimize, yani tabii ki şu anda tüm eserlerini ezberlemeniz gerektiği zaman üniversite sınavına geldiğinizde göreceksiniz. Belli taktiklerimiz var. Mesela Meriç Nehri Türkiye ile Yunanistan arasında, işte Meriç'ten hatırlayıp işte burası bir kara derin kuyu, duman altında kaldı, boz bulanık işte diyeceğiz. Başka eserleri de var yani. Diğer eserlerle bağlantı kurarak ezberlemenizi sağlayacağız. Yani Tarık Buğra'nın tüm eserlerini size çok rahat bir şekilde ezberletebiliriz. Hiç endişelenmenize gerek yok. Ama şu anda sınavlarınıza hangi soruluyorsa ona dikkat etmeniz lazım. Ferit Edgü'nün anahtar kelimesi küçürük hikaye arkadaşlar. Varoluş akımının etkisinde uyumsuz ve huzursuz bireyin iç çatışmalarını anlatıyor. Burada Bozgun öyküsünü bilmemiz yeterli. Mustafa Necati Sepetçioğlu milli ve dini duyarlılıkları yansıttığını söylemiştik. Doğu-Batı çatışmasını işleyecek ve gündelik olayları aktarıp kişilerin gündelik toplumsal sorunlar karşısındaki psikolojik tepkilerini ölçmeye çalışacak. Burada yine Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun çok değerli romanları var. Hikayelerinden de ÖSYM sormamış ama öyküleri de olduğunu bilmemiz lazım. Evet, konumuzu gördüğünüz gibi 20 dakika olmadan bitirdik. Edebiyatı kitabımızdan mutlaka bu konularla alakalı posteri duvarınıza asıp zaten şimdiden edebiyatta yani eşit ağırlık ve sözele girecek olan öğrencilerimizin mutlaka posteri şimdiden duvarlarına asıp güzel güzel çalışmalar yapmaya başlaması lazım. Çünkü bu posteri biz nasıl kullanıyorduk? Sanki gelecek sene üniversite sınavında kopya çekmemize izin vereceklermiş gibi, pardon yanlış yaptım. Kopya çekmemize izin vereceklermiş gibi yanımıza taşıyorduk ki böylece şimdiden her şeyi aklımıza tutmuş, ezberlemiş oluyorduk arkadaşlar. Ben yeniden bu ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Bakın elim fındık kadar kaldı. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük poster. Bu posteri neden böyle gösteriyorum size arkadaşlar? Çünkü şimdiden başladığınızda zihninize poster karşınızda durduğu zaman edebiyatı şimdiden ezberlemiş olursunuz. Gelecek sene de rahat rahat tarih, coğrafya gibi işte veyahut da felsefe gibi ya da matematik gibi derslere çalışarak hayallerinizdeki eşit ağırlık ya da sözel bölümlere rahat rahat girmiş olursunuz. Burada yine Cumhuriyet dönemi hikayeyle alakalı testleri çözmenizi istiyoruz. Hadi bakalım şimdiden derslerinizde, sınavlarınıza başarılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.